Açıkçası Survivor yarışmacıların hepsinin sözleşmesinde tek olan madde şudur. Tabii ki ünlü için söylemiyorum, gönüllü kardeşlerimiz için. Hani bizim istemediğimiz projede yer alamazlar. Bunun amacı da onları korumaktır. Onun dışında tabii ki dünyadaki Survivor'larda olduğu gibi ya da O Sesler'de olduğu gibi bizim yarışmacılarla belli bir komisyon yüzdesi anlaşmamız var. Ama bunu tabii ki her zaman gurur duyarak söylüyorum ki şimdiye kadar 10 yıl içerisinde hiçbir yarışmacımızdan hiçbir projesi için hiçbir talebimiz olmadı. Çünkü ben bizim için önemli olmayan o yüzdelerin yarışmacılarımız için daha önemli olduğunu düşünüyorum. Artı bize o kadar yardım etmiş, projemizde yer almış yarışmacıların, bizim reyting almamızı sağlamış olan yarışmacılarımızın ileriki hayatlarında da her zaman ailemizin bir parçası olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani maddi bir ilişki içerisinde hiçbir zaman olmadık. Onun dışında onlara zaten çok teklif geliyor. Hayatları da değişiyor mu? Birçoğunun değişiyor. Bazılarını biz projelerde kullanıyoruz ama bunların hiçbiri de tabii ki sözleşmelerde yok.